Kolay gelsin Almanyalı.
Allah razı olsun.
Anlat bakalım Almanyalı hikayesi nedir?
Almanya'nın hikayesi, babam annem vefat etti.
Efendim. He.
Kardeşimin ona keza.
Buradayız. De şimdi şeydeyiz ya.
Efendim oradan döndüm geldim.
Kermes'in olduğu yandayız hemen.
Askerlik münasebeti.
Almanya'da yaşadın yani.
Evet, Frankfurt.
Frankfurt bak hemşeri çıktık.
Sen geç orayı ben.
<laughs> Allah razı olsun.
Hemşeri çıktık bir dakika.
Geç orayı.
Almanyalı da efendim, kameralar çalışıyor. Allah razı olsun.
Ben de Frankfurtlu sayılırım. Hemen yanı başında Offenbach.
<laughs> Aus Offenbach kommen mich zusammen. <laughs> Der macht Krank. <laughs>
Sen de benim gibi oldun.
Offenbach mit Frankfurt. Viel kämpfen gegen Eintracht gegen Kickers.
Ja. Zusammen sprechen Deutsch.
Oo.
Ja.
Ya ya.
Immer weiter Arbeit und zusammen sprechen Deutsch.
Ya.
Alle Deutschen kommen bei mir bitte, evet. Almancılar buraya. <laughs> Sonra abi.
Ha, şeyi bıraktın mı?
Allah razı olsun.
Gittiğin yerlerde seni görecekler seni.
Seni internete vereceğim ya.
İnşallah. Allah razı olsun.
Babaeski internetine vereceğim seni.
Hadi kapatıyoruz.
Ağla kızım ağla. Annem baban sana Almanyalı'dan balon alsın. Meşhur lafın senin bu ya.
Çıkarayım mı?
Söyle söyle.
Ağla oğlum ağla, baban annen balon alsın Almanya'dan sana. Evet. Kameralar Almanyalı'ya çalışıyor bu gece efendim.
İnternete girdim.
İnternet.